Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda aydınlanma çağına giriş yapıyoruz. Aydınlanma çağını hallediyoruz ve devamında bitiriyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi aydınlanma çağı nedir? Coğrafi keşifler sonrasında yaşanan Rönesans ve reform hareketlerinin etkisiyle on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Avrupa'da her alanda bilimsel düşüncenin önem kazanmaya başladığı, deney ve gözlemlerin esas alındığı teknik olarak döneme, çağa, aydınlanma çağı adını veriyoruz arkadaşlar. Aydınlanma çağı düşünürleri yapmış oldukları çalışmalar sonucunda toplum, doğa, insan, siyaset, ekonomi ve tarih alanında farklı düşünceler, farklı fikirler ortaya çıkartmışlardır. Mesela aydınlanma çağı düşünürlerinden biri olan Galileo Galileo bin altı yüz onda bastırdığı kitabında dünyanın güneşin etrafında döndüğü fikrini savunmuştur ki teleskobun, teleskobun da mucididir zaten arkadaşlar. Newton fizik ve matematik başta olmak üzere farklı alanlarda çalışmalar yapmıştır. Evren kütle çekim yasasını, yani yer çekimini bulmuştur arkadaşlar, keşfetmiştir. Diğer taraftan Mozart müzik alanında dünyaca bilinen eserler vermiştir. Hatta Mozart'ın bir tane Türk marşı vardı arkadaşlar. Bir dakika, çok özür dilerim. Beethoven mıydı o? Bakayım hemen. Çok özür diliyorum. Evet, şuradan bakalım. Ee, Mozart. Evet, olmuştur, bakalım ama. Türk marşı. Bunu hepiniz bilirsiniz herhalde ya.
Yağmuru.
Yine reklam. Her yerde reklam. Evet, hemen bakalım. Bir de benim gibi giyinmiş, baksanıza. Aynı adamın aynısı. İşte bu arkadaşlar aydınlanma çağında Türk Marşı Mozart tarafından bestelenmiştir. Yine Kopernik astronomi alanında yaptığı çalışmalarla gezegen sistemini keşfetmiştir. Mars, Uranüs, Neptün, işte bu gezegenlerden bahsetmiştir. Ve dünya ile birlikte diğer gezegenlerin de güneşin etrafında döndüğünü, döndüğü fikrini açıklamıştır arkadaşlar. Bu bahsetmiş olduğum düşünceler haricinde Doktor Harvin bin altı yüz yirmi sekizde tıp alanında çalışmalar yapmıştır. Descartes, Descartes analitik geometriyi geliştirmiştir. Jean-Jacques Rousseau siyaset bilimi ve hümanizm ile ilgili çalışmalar yapmıştır arkadaşlar. Şimdi aydınlanma çağı sonucunda akılcılık, deney ve gözlem ön plana çıkmıştır arkadaşlar. Zaten tam anlamıyla artık e, skolastik düşünce ortada yok. Akılcılık, deney ve gözlem var. Avrupa tam anlamıyla ilerlemeye başlıyor. Hümanizm, insan sevgisi ve insan hakları gibi düşünceler özellikle siyaset alanında eser yazan Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Montaigne gibi düşünürlerin eserlerine yansıyor.
Arkadaşlar Osmanlı Devleti aydınlanma çağında yaşanan bilimsel gelişmelere ilgisiz kalmıştır. Bu durum Osmanlı Devleti'nin gerilemesine yol açmıştır. Zaten Osmanlı Devleti bir noktaya kadar Avrupa'yı asla ve asla örnek almamıştır. Yani bu sanayi inkılabı içinde geçerli, aydınlanma çağı içinde geçerli gibi gibi. Mesela reform hareketlerinin Osmanlı Devleti'nin olumsuz etkilediğini söyleyemeyiz. Çünkü Osmanlı'da zaten din özgürlüğü var. Ee, aydınlanma çağında arkadaşlar yaşanan bilimsel gelişmeler var. Bu bilimsel gelişmelerin teknolojiye dönüşmesi sonucunda sanayi inkılabı meydana geliyor. Sanayi inkılabı da zaten bir sonraki videomuz. Bir sonraki videoda arkadaşlar sanayi inkılabı ve Fransız ihtilalini işleyeceğiz. Sizleri çok çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.